Merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir korku yapacağız Mehmet.
Gülüş yapalım mı?
Bugün korku, evet korku oyunu arkadaşlar.
Oyun oynayacağız.
Başlayalım. Burada bir para geliyor. Bizim gözümüze vuruyor. <clears throat> Başlıyoruz. Başladık.
Bir anda adam bizim önümüze çıkabilir yani.
Var var bir tane çekiççi abi. Burada oyun falan fa bir dakika oyun falan öğretiyor burada.
<laughs> Çekici abi.
Ben geçiyorum hızlıca. Bak bir tane bebek de varmış olmuş.
Bebeği çalsana kendine.
Alamıyordum ki. Burada böyle hızlı hızlı geçtim böyle. Bir şeylere arıyorum arkadaşlar. Bir şeyler bakıyorum yani. Ne var diye bir ara bir yerde para bulduk.
Belki lazım olan bir şeyler falan vardır diye arıyoruz.
Kapıyı açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Dur, çekmecelere falan baktım, bir yerde para çıkıyordu. Ha, burada ilk başta dolabın altına içine falan giremiyordum. Sonradan oldu bir şeyler. Ha bak burada para bulayım.
İşte bulduk para.
Hı hı, parayı aldık. Join. Hala kapı açılmıyor. Anahtar aslında şurada da biz şey dolabı açamıyorduk. O çekmece var ya.
O zaman anahtarı alsana. He, çekmecede değil mi?
Çekmecenin içinde salak. Ha bak şimdi adam geldi. Senin dediğin o korkunç. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Burada bana bakar gibi oldu da sonradan gitti. Orada nasıl beni görmüyor lan?
Nasıl? İşte nasıl görmüyorsa.
Bir de giremiyorum dolaba. Şansı az önce nasıl girdiysem artık. Hala etrafa bakınıyorsam bir şey bulamıyoruz. Dolaplara da bakıyoruz. Yok. Camlardan çıkabilir miyiz? Hayır. Yok.
Adam bizi buraya kilitledi.
Salak değil Mehmet, onlar da biliyor. Hala arıyoruz, bir şey yok. Mal gibi dolaşıyoruz.
Bir yerde bir şey bulsak belki lazım eder.
Ne lazım Mehmet, bir şey alamayız ki. Sen kalabiliyorsan. Tövbe estağfurullah. Megaflalar, goldenarlar, barbekü et yanında salata.
Bebek. Senin aha anahtar bulduk. Şimdi kapıyı açacağız.
Açılır inşallah.
Taktık. Açılır mı? Zaten açacak anahtar bizde var Allah.
Bismillah.
Yakaladı dayı bizi.
Ödüm patladı. Zaten anahtarın yerini biliyoruz.
Bilmiyoruz artık kapı açılıyor. Muhammed.
Açılıyor.
Açılıyor. Bir susarsan anlatacağım da sen. Bak artık yatağın altına dolabın içine falan girebiliyoruz kolayca. Burada yine dolaplar karıştırıyoruz ama bir şey bulamıyoruz. Çünkü önceden para aldığımız için bir daha koymuyor herhalde. Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim.
Az önce adam nasıl bir anda önümüze çıktıysa.
Kapı sesini. Evet kapı açtık, biraz iyi dolaşalım. Heyecandan korkudan ne yaptığımızı bilemiyoruz.
Şimdi adam inşallah bizim önümüze çıkmaz.
Çıkmaz çıkmaz. Yukarıya çıkıyoruz. Sağa dönüyoruz. Adam yok. Olamaz olamaz. Aha adam geldi. Kanca taktı götümüze.
Bizi çekti kendine, kanlar fışkırdı.
Yine aynı yere geldik. Yine bebek. Senin. Şimdi dolapları karıştırmaya gidiyoruz. Televizyon dolapları. Mahmut teyzemden dolabına benzemiyor mu?
Aynen ha.
Etrafa bakınalım. Piyano çalayım da burada. Ses hiç güzel değil. Duyulmuyor zaten galiba değil mi? Duyuluyor mu? Yok. Bu kapı açılmıyor, o da bozuk. Dolaplarda da bir şey yok. Sinek siktir git. Evet. İlerleyelim. Burası neden bu kadar karanlıksa zaten. Aha ileride bir kapı var, o açılır mı?
Zengin nerede mi?
Soldaki, soldakine git. Heh. Aç, aha dayı orada, kaçma. Kaçma kaçma, ilerle. Heh. İlerle, ha, ilerle, arkasından git.
Aha garaja geldik.
Git. Dayı kapıyı kapattı üstümüze. Açsam mı? Yok. Kaç kaç kaç, geldi kaç. Koş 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 koş. Ecelimize susadı. Koş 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 koş. Koşuyoruz, yatağın altına giriyoruz. Dayı yok. Boşuna kaçtık.
Boşuna deyip geçme. Belki gelir.
Gelecek zaten salak. Biz de biliyoruz geleceğini. Şimdi gelmedi diyoruz. Tüh.
Bak geldi mesela. Al tuttu kafamıza vurdu. Yani bunu düşünemiyor mu? Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Son bir şarkı söyleyip öyle bırakacağım arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet. Megafularlar, goldenlarlar, barbekü et yanında salata, yine mayalar, sanatsal yapılar, beyaz evlerde gezilen kıyılar. Yanına gelemem çünkü vakit daha geç, bizi yalnız bırakın uzak mesafe, bu sefer basamazsın keyfim şahane, birkaç promile beni yeme ziyan et, gel uçalım buradan zamandan.